Merhaba, Sabahattin Ali'den Kuyucaklı Yusuf'u okuyoruz. Bugün sayfa yüz yetmiş altı ile yüz seksen sekizin arasında okuyacağız. Hemen o gün kaymakam Yusuf'u mal müdürüne gönderip tahsildarlığa başladı. Orta yaşlı bir mümeyyiz önüne beş on makbuz koçanı alarak Yusuf'a bunlar üzerinde adeta uzunca bir ders verdi. Ve delikanlı akşama kadar bunları bellemek için temrinler yapmakla vakit geçirdi. Şimdi bir at almak icap ediyordu. Akşam üzeri aşağı çarşıdan geçerken uzun zamandan beri görmediği Hacı Rıfat'ın İhsan'a rastladı ve ondan akıl sordu. İhsan onu yanına alıp soğuk tulumba yolundaki bir hana götürdü. Yarım saat içinde pazarlığını filan yaparak beş buçuk altına güzel ve beyaz bir at aldı. Parası ayda birer altından verilecekti. Peşin olarak verilmesi icap eden parayı İhsan kendisi verdi. Ve at yedeklerinde beraberce kasabaya döndüler. Ali'nin ölümünden beri adam akıllı bir şey konuşmamışlardı. İhsan, Yusuf'un bu kadar uzun zamandan sonra kendisine eski bir arkadaştır diye başvurmasından büyük bir iftihar duyuyordu. Ve ona arkadaşlığına layık olduğunu ispat etmeye çalışıyordu. Yusuf ise bütün insanlardan ümidini kestiğini, bu sıralarda karşısına böyle bir dostun çıkışına biraz hayret, fakat daha çok sevinç ve teşekkürle karşılıyordu. Yolda ikisi de hep eski günlerden, beraber yaptıkları gezmelerden, kağıt kebabı ve irmik helvası ziyafetlerinden bahsettiler. Sözleri Ali'ye, Ali'ye ait hatıralara temas edince sustular. Yusuf bir aralık yan gözle İhsan'a bakınca onun gözlerinin de kendininkiler gibi yaşarmış olduğunu gördü. Bir müddet söyleyecek laf bulamadılar. Nihayet İhsan, "İşte böyle Yusuf, ömür bu, geçip gidiyor," diye mırıldandı. İhtiyarlara mahsus bir eda ile söylenen bu sözler Yusuf'u güldüreceği yerde düşündürdü. Çay içinden bayram yerine sapan yolun köşesine gelince durup birbirlerinin yüzlerine baktılar ve ayrıldılar. İkisinin içinde de hem uzun zaman sonra tekrar görüşmenin verdiği bir memnuniyet hem de belki bir daha görüşemeyeceklerini sezmekten doğan bir hüzün vardı. Hayat birbirinden ayırdıklarını kısa bir müddet için tekrar yaklaştırır gibi olsa bile uzun zaman yan yana bırakmıyordu. Geçen günleri tekrar geri getirmek mümkün değildi ve sadece hatıralar iki insanı birbirine bağlayacak kadar kuvvetli değildi.
Fakat Yusuf yanından uzaklaşan İhsan'la birlikte yalnız beş on sene evveline ait çocukluk hatıralarının değil, bu şehirle olan bütün bağlarının da sürüklenip gittiğini zannetti. İhsan'a karşı şu anda duyduğu yabancılık ona artık kendisini Edremit'e bağlayan bir şey bulunmadığını da hatırlattı. Bir müddet daha düşününce dünyada hiçbir yere bağlı olmadığını hissetti. Ve içten içe bu kadar yabancı olduğu bu hayatta kendisini birçok kayıtların kuşatmasına, ondan istediği gibi hareket imkanlarını almasına müthiş içerledi. dokuz. Oldukça serin bir teşrini evvel günü akşamı, dört günlük bir ayrılıktan sonra eve dönen Yusuf, atını bağlamak için arka tarafa dolaştı. Burada evin bahçe duvarına bir kapı açtırmış ve bahçedeki dut ağacının yanına ahır kılıklı bir yer yaptırmıştı. Hayvanın eğerini alıp yem torbasını ağzına taktıktan sonra içeri girerken kendisine kimsenin karşı çıkmadığına hayret etti. Fakat vakit daha erkendi ve evdekiler herhalde komşuya gitmişlerdi. Yukarı çıkarak soyundu. Kollarını ve başını sabunla yıkadı. Fena halde karnı acıkmıştı. Mutfağa giderek tel dolabı karıştırdı. Bir bakır sahanın dibindeki bir parçacık kıymadan başka bir şey yoktu. Taşlıktaki yeşil sandığı açtı. Buradan biraz ekmek ve tulum peyniri alacaktı. Fakat kurumuş bir kabuktan başka bir şey bulamadı. Boş torbalar bir kenara yığılmış duruyor. Sadece bir bulgur torbası yarı açık ortada kabarıyordu. Yusuf tekrar mutfağa dönünce ocağın kenarında bir tencere bulgur pilavı durduğunu gördü. Orada asılı duran kaşık torbasından bir tahta kaşık alarak soğuk tencerenin başına oturdu. Karnını doyurduktan sonra yukarı çıkarak odadaki mindere uzandı. Ortalık kararmıştı. Karısını merak etmeye başladı. Yakın komşularda olsalar muhakkak Yusuf'un geldiğini mahalle çocuklarından öğrenip gelirlerdi. Herhalde aşağı çarşıdaki memur ailelerinden birine gitmiş olacaklardı. Kapıda bir anahtarın döndüğünü duydu. Pencereye koşarak aşağı baktı. Yüreği sevinçle hopladı. Geldiler, dedi. Kendini zapt etmese aşağı koşup karısını kucaklayacaktı. Şimdi onun sesini duyuyordu. Muazzez hayret dolu bir sesle "Anne, Yusuf gelmiş. Baksana hayvanı bahçede," dedi. Sonra Yusuf diye bağırarak yukarı koştu. Kendisini merdiven başında bekleyen kocasının boynuna atlayarak Biz seni bugün beklemiyorduk ama. Benim içime doğmuş herhalde. Gittiğimiz yerde hep haydi anne gidelim artık geç oldu dedim durdum. Demek sen beni çekiyormuşsun. Yeldirmesini çıkardı. Yusuf'a dönerek karnın açtır ben gidip sofrayı kurayım dedi. Sonra Yusuf'un bir şey söylemesine meydan vermeden yavaşça başı önünde ilave etti. Bir şey getirdin mi Yusuf? Evde yiyecek bir şey yoktu. Yusuf şaşkın bir halde doğruldu. Evde yiyecek bir şey yok mu? Diye sordu. Hayır Yusuf, var tabii. Biraz bulgur pilavı var. Sen yoldan geldin de belki doymazsın. Canım başka bir şey ister diye sordum. Ama gelirken bir şey getirmedinse artık istemez. Bir daha dışarı çıkma. Biraz turşu koyarım. Pilavla birlikte çok güzel gider. Sen otur. Ben seni çağırırım, olmaz mı? Koşarak gitti. Yusuf olduğu yerde mıhlanmış gibi kaldı. Köylerde ekmek, peyniri, yoğurt, yumurta gibi şeylerle karnını doyurmaya alıştığı için biraz evvel aşağıda yediği bulgur pilavı ona hiçbir şey düşündürmemişti. Fakat şimdi Selahattin Bey'in evinde olduğunu hatırlayınca sade bulgur pilavının yanında hiçbir şey olmadan bu evde pek yenmediğini acı acı hatırladı. Demek o korktuğu günler başlamıştı. Demek gülünç bir tahsildar maaşına kalan bu aile sade bulgur pilavı ile karın doyuranlar arasına girecekti. Boş tel dolap, boş torbaların yığıldığı yeşil sandık gözünün önüne geldi. Ah nasıl oldu? Nasıl olur diye dişlerinin arasından mırıldandı. Yumrukları imkansızlıkla sıkıldı. Hiçbir çare yoktu. Hayatları belki daha kötüleşecek fakat asla daha iyi olmayacaktı. Yusuf sırtında ne büyük bir mesuliyet taşıdığını şimdi yavaş yavaş anlamaya başlıyor ve bunun altında eziliyordu. Aşağıdan doğru mırıltılar duydu. Şahinde'nin perde perde yükselen sesinin yanında Muazzez'in yalvarmaya benzeyen sözleri duyuluyordu. Fakat konuşulanlardan bir şey anlamaya imkan yoktu. Yusuf kapıya yaklaşınca Muazzez'in "Anneciğim Allah aşkına sus" dediğini işitti.
Eliyle kapıya sarılarak dişlerini sıktı. "Ah bu kadın," dedi. Sonra ona kızmaya hakkı olmadığını, Şahinde'nin böyle yapmakla büsbütün haksız sayılamayacağını düşündü. Kadın damadının evi doyurmasını pek tabii olarak ister ve kızını böyle bir kocaya verdiği için elbette üzülürdü. Alıştığı hayatı yaşatabileceğini aklı kesmeden bir kaymakam kızını hem de kaçırmak suretiyle alan erkek, kaynanasının her türlü iğnelemesine layıktı. Yusuf ne yapmalı diye düşündü. Bu sefer bu ne yapmalı suali bir bardak zehir gibi kafasından vücuduna doğru döküldü. Bir müddet evvel gene onu işgal eden düşünceler bugünkü dertlerinden çok farklıydı. Bugün ilerisini, hayatının alacağı yönü, mesleğinin kendine uygun olup olmadığını düşünmüyordu. Bugün çaresi bulunması icap eden şeyin bir gün beklemeye bile tahammülü yoktu. Fakat ortada yapılacak bir şey de yoktu. Yusuf bütün vücudunun demir çemberlerle sarıldığını zannederek kımıldadı. Yüzü pis bir şeyin üzerine tükürüyormuş gibi tiksinen bir ifade almıştı. Bütün bu sıkıntıları kendine layık bulmuyordu. Sanki içinde ayrıca yaşayan bir başka Yusuf vardı ve o, bu ekmek parası için çırpınan, fakir köylülerden vergi almak için bağırıp çağıran zavallıya istihfafla bakıyor ve ondan iğreniyordu. Gitgide artan ve gitgide maddileşen bir bulantıyı geçirmek için Yusuf tekrar geriye, odaya döndü ve pencerelerden birini açtı. Bu aralık aşağıdan Muazzez'in sesi duyuldu. "Yusuf, sofraya gel." Ağır ağır merdivenleri indi. Havalar serinlediği için iki yerde ateş yanmasın diye yemeği mutfakta yiyorlardı. Bakır sininin ortasında bulgur pilavı tenceresi duruyordu. Herkesin önüne birer parça kuru ev ekmeği konmuştu. Yusuf, "Ben geldiğim zaman birkaç kaşık pilav yemiştim. İştahım kapanmış," dedi. Şahin de garip bir gülüşle, "Aç olsan da bugünkü yemeklerimiz iştah açacak gibi değil zaten." Muazzez gözlerini sitemli fakat keskin bir bakışla annesine çevirdi. Şahin de gene aynı garip tebessümü muhafaza ederek, "Bugün geleceğini bilmiyorduk da bir şey hazırlayamadık," dedi.
Muazzez, buna da lüzum yoktu, her şeyi biliyor demek isteyerek tekrar annesine baktı. Yusuf gözlerini önüne dikmişti. Bir kaşık pilav alıyor, sonra dakikalarca elindeki kaşığı süzüyordu. Sofranın yanına alçak bir iskemlenin üzerine konan lamba, Muazzez'in ince ellerini sapsarı gösteriyordu. Yusuf'un gözleri bunlara ilişince içini bir korku kapladı. Yavaşça başını kaldırarak Muazzez'e baktı. Bakışları karşılaştı. Muazzez'in yüzünü tatlı fakat yorgun bir gülümseme kapladı. Yusuf kaşığını önüne bırakarak "Ya Rabbi şükür" dedi. Karşısındakilerin ikisi de azaplarının sona ermesi için bu işareti bekliyorlarmış gibi süratle kaşıklarını ellerinden atarak "Ya Rabbi şükür" dediler. on. Zeytin mevsimine daha vakit vardı. Yusuf mahsulü şimdiden satmak için kime başvurduysa red cevabı aldı. Hiç kimse ağaçları ve üzerindeki mahsulü yakından görmeden bir alışverişe girmek istemiyordu. Muazzez'in ve Yusuf'un satacak başka malları da yoktu. Babasının bir zamanlar aldığı birkaç mücevher Şahinde'nin çekmecesinde kapalı duruyor ve ne Yusuf ne de Muazzez bunu istemeye cesaret edemiyordu. Vaziyetleri ne kadar sıkışırsa sıkışsın, Şahinde ile aleni bir münakaşaya meydan verecek böyle bir talep ikisinin de elinden gelmiyordu. Yusuf bir arkadaşından bulduğu iki mecidiyeyi Muazzez'e bırakarak tekrar köylere çıkmış ve on günden beri gelmemişti. Bu kırk kuruştan bir şey kalmadığı için Muazzez Yusuf'un dönmesini üzüntü içinde bekliyor. Fakat o geldikten sonra da vaziyetin düzelmeyeceğini düşünerek bu bekleyişine acı acı gülüyordu. Şahinde ise eve akşamdan akşama uğruyor ve zamanını daha ziyade komşularda ve ahbaplarda geçiriyordu. Kızıyla hemen hemen hiç konuşmuyor. Onun süzgün ve altları çürümüş gözlerle evin içinde bir hayalet gibi dolaşmasını çok bilmiş bakışlarla takip ediyordu. Şahinde'nin hali bir şey bekliyormuş hissini veriyordu. Üşenmeden ve sabırla bekliyor, hiç acele etmiyordu. Elbet kızı inadını kıracak ve gelip anasına yalvaracaktı. Şahinde'nin de istediği buydu. Bu evde kendisine sorulmadan yapılan işlerin neticesi olan bu sıkıntılardan dolayı kendini asla suçlu tutmuyor ve suçlu olanların ona gelip yalvaracakları günü bekliyordu. Yusuf'u aklına getirdiği bile yoktu.
Fakat kızını bu hayattan kurtarmak isteyeceği tabiydi. Nasıl? Bunu hiç düşünmemişti. Fakat herhalde bir kolayını bulacaktı. Bu evde ikinci planda kalmaktan bıkmış, çocukların kendisine hiç ehemmiyet vermeyen tavırlarından sinirlenir olmuştu. Bu sıkıntılı ve feci hallerinde bile kendisine gelip danışmayı, hiç olmazsa onunla bir çare düşünmeyi akıl edemeyişlerine büsbütün kızıyordu. Kendisi bu işin sonunda buraya varacağını çoktan söylemişti. Daha Yusuf bu eve getirildiği gün onunla birlikte bir felaketin de geleceğini sezmişti. Oğlan evvela veli nimetinin kızına göz koymaktan işe başlamış. Rahmetli de bunlara hep göz yummuş, hep müsaade etmişti. Ah, kabahatin çoğu da ondaydı ya. Nur içinde yatsın. Kendini bu Yusuf'a pek kaptırmıştı diye söyleniyor ve kendisinden çok Yusuf'a bağlanan kocasına adam akıllı kızıyordu. Yusuf'un gittiğinin onuncu günü akşamıydı. Şahin de aşağıda oturup bir entarisinin sökülen eteğini dikiyor. Muazzez yukarıda mindere uzanmış, yavaş sesle şarkılar mırıldanıyordu. Kulakları kaç günden beri sokaktaydı. Yusuf hiç bu kadar uzun müddet ondan ayrılmış değildi. Onu müthiş göreceği geldiğini hissediyordu. Fakat akşam olduğu, yemek hazırlamak icap ettiği aklına gelince yüzü buruştu. Boş sofranın başına kendisine nispet verir gibi alaycı gözlerle bakan annesinin karşısına tekrar oturmak ona pek acı geldi. Bu kadına karşı son günlerde adeta kine benzeyen hisler duymaya başlamıştı. Artık ölse ona açılamaz, ona dert yanamaz sanıyordu. Aynı evde yan yana ve birbirine tamamen yabancı olarak yaşamak feci bir şeydi. Halbuki bu yabancı onun anasıydı. Bir aralık düşüncelerinin istikametini değiştirdi. Anasına bu kadar hücum etmekte, onu bu kadar haksız görmekte biraz ileri gitmiş olmaktan korktu. Öyle ya, kendisi Yusuf'u seviyor ve onun için her sıkıntıya tahammül ediyordu. Fakat hayatında oldukça iyi günler görmüş olan anasının şimdi hiç sebepsiz bu kadar mahrumiyete katlanması onu biraz kızdırabilirdi.
Sonra dertlerine anasının ortak olmayışında da bütün kabahat onda mıydı? Onu adam yerine koyup bir derdini söylemiş miydi? Hele Yusuf, o soğuk ve çatık kaşlı tavrıyla bu evde sanki bir de Şahinde yaşadığını bilmemezlikten geliyor. Kati bir lüzum olmadıkça ona bir kelime ile olsun hitap etmiyordu. Halbuki bu kadın ne de olsa büyükleri sayılmaz mıydı? Analarıydı. Aralarındaki buzun çözülmesi için ilk adımı çocukların atması lazımdı. Yusuf gelince bunu söylemeye karar verdi. Bu evin içindeki maddi ve manevi sıkıntıyı bölüşecek bir insana muhtaçtı. Ve bu günlerce süren mutlak yalnızlık onu neredeyse boğacaktı. Bu sırada merdivenlerde bir ayak sesi duydu. Elbiseleri hışırdayarak annesi geliyordu. Yüreği hopladı. Manasını anlayamadığı bir heyecan duydu. Şahinde odaya girince Muazzez hemen doğruldu. Kadın, "Yat kızım, rahatına bak," diyerek onun yanına oturuverdi. Bir müddet konuşmadan bekleştiler. Sonra Şahinde sükutu bozarak, "Kocan kaç gündür nerede kaldı ki?" dedi. "Vallahi bilmem anneciğim. Ben de merak etmeye başladım." "Yok, merak edecek bir şey değil. Onların işleri böyledir. Yalnız bu sefer biraz fazla uzadı." Muazzez cevap vermedi. Uzun bir sükuttan sonra Şahinde tekrar, "O kadar söylüyorum. Benimle hiç komşuya bile gitmiyor, evde kapanıyorsun. Bu hep böyle devam ederse senin halin ne olur? Alimallah perili olursun," dedi. "Ne yapayım anne?" "Benimle gel. Birkaç insan yüzü görüp derdini avut." "Sıkılıyorum." "Burada pek mi eğleniyorsun?" Hakikaten burada pek mi eğleniyordu? Mütemadiyen gülen ve şarkı söyleyen arkadaşların yanı bu sessiz ve soğuk evden daha mı sıkıcıydı? Bu düşünce bir anda Muazzez'in zihninden geçti. Anasına verecek bir cevap bulamayarak, "Ne bileyim ben, anneciğim yapamıyorum işte," dedi. Şahinde eliyle yavaş yavaş onun dizine vurarak ve sallanarak, "Beni dinle kızım," dedi. "Bak, daha yaşın on beş, diri diri mezara girdin. Senin bu halini gördükçe benim yüreğim kan ağlıyor. Nedir bu körpe yaşta kızımın tecellisi diyorum. Ben de anayım.
Şahin de ağlamaya başladı. Muazzez'in de gözleri yaşarmıştı. Elini annesinin boynuna sardı. Şahin de titrek bir sesle devam etti. Ben evde durmayıp gidiyorum ama keyfime mi gidiyorum? Evde kalıp senin halini görmeye yüreğim dayanmıyordu ondan. Bir şeydir başımıza gelmiş. Kader böyleymiş deyip çekeceğiz. Herhalde sonunda bir hayır vardır. Ama insan derdinin üstüne kapanıp oturursa deli olur. Gelip şu kadın benim anamdır deyip bana içini açmıyorsun. Böyle evlatlık olur mu? Herkes inkar edilir, ana inkar edilemezmiş. Ben seni dokuz ay karnımda taşıdım. Sen bana elden beter muamele edersen Allah razı olur mu? Muazzez büsbütün ağlamaya başlamıştı. Kollarıyla anasının boynuna sarılıyor, onun boyalı yanaklarını ıslatıyordu. Şahinde de adam akıllı heyecanlıydı. Uzun senelerin içinde biriktirdiği dertleri döktüğünü sanıyor ve şu anda göğsünde hıçkıran kızına karşı müthiş bir sevgi ve merhamet duyuyordu. Kızım, aklını başına topla diye tekrar söze başladı. Gençsin. İnsan içine çıkmaktan kaçarsan kendine yazık edersin. Eski ahbaplar her gidişimde seni sorar dururlar. Böyle zamanlarında insana insandan fayda vardır. Halimizi görüyorsun. Bir tatlı söz duymak bile gönlümüze ferahlık verir. Sen kendini böyle evlere kapayıp aman biz fakir düştük, aman ekmeğimiz kalmadı, aman kocam gelmedi derken kocan olacak herif ne yapıyor dersin? Yumurtayı, tavuğu, manda kaymağını yiyip at üstünde sefa sürüyor. Karım ne yapıyor, neyle karnını doyuruyor diye tasa ettiği mi var? Şahin de fırsat bulduğu için Yusuf hakkında aklına geleni söyleyecek, bütün içindeki zehirleri dökecekti. Muazzez eliyle onun ağzını kapadı. Sus anneciğim diye hıçkırdı. Bana Yusuf hakkında fena şeyler söyleme. Çok üzülüyorum zaten. Şahin de kızını bağrına basarak, dilerim Allah'tan seni üzenler iflah olmasınlar inşallah dedi. Muazzez tekrar onun ağzını kapattı. Anne, Allah aşkına böyle lafları bırak. Her dediğini yapacağım, istediğin yere gideceğim. Yalnız sen Yusuf'a karşı daha iyi ol. Ona düşman gibi bakma. O benden çok üzülüyor. Üzülecek adam evvelden düşünmeliydi evladım. İnsanı kaçırmak marifet değil, doyurmak marifet. Ah cahil kız. Muazzez bağırdı.
Sustum kızım, sustum. Haydi aşağı inelim. Bir iki lokma bir şey yiyelim, o da varsa. Muazzez, annesinin bütün sözlerinin böyle iğneli ve acı olmasına çocukluğundan beri alışıktı. Bunun için artık cevap vermedi. Gözlerini silerek aşağıya indi. Yeşil tahta sandığın bir köşesinde duran sofra bezini, yarım ekmeği, ocağın yanında asılı duran torbadan kaşıkları aldı. İçini çekerek sofrayı hazırlamaya başladı. Evet, bugünkü okumayı bitirdik ama sayfa yüz seksen beşe kadar okuduk. Vakitsizlikten az okuyabiliyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.